Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmada güzel bir ev yapacağız. Ağaçları falan keserek. Umarım güzel olacağına inanıyorum. Bayağı bir zamandır bir de Minecraft oynamıyorum. Eskiden bayağı iyi ev yapardım. Bakalım hala öyle miyim? İyi ev yapabiliyor muyum? Bir de arkadaşlar bu videonun altında yorumlarda oynamamı istediğiniz oyun isimlerini yorumlarda belirtin. Artık yani sizin istediğiniz oyunları oynayacağım. Minecraft değil de siz daha çok Grainer istiyordunuz. Grainer oynadığım için Minecraft diyen bir iki kişi vardı. O yüzden 2-3 kişi diyelim. Onlar için oynuyorum şu anda Minecraft. Neyse bu videonun altına hangi oyun ismi daha fazla gelirse, daha fazla ki, hangi oyunun ismini yazılmışsa onu oynayacağım. Yarına demeyeyim, her defa yarın gelecek dediğimde çekemiyorum. Vaktim olmuyor, bir şeyler oluyor, çekemiyorum video. En son video 4 gün önce mi çekmiştim, koymuştum. Ya olmuyor arkadaşlar fazla vakit, o yüzden. Neyse yine de hemen şöyle ağaçları keselim. Güzel ev yapacağız inşallah. Güzel bir ev yapmak istiyorum da. Ben çoğu zaman hayatta kalmada oynamam. Yaratıcı da oynarım da şu anda videoda biraz eğlence, biraz zor olsun, biraz uzun sürsün diye böyle yapayım dedim. Fazla da güzel ev gerek yok bize. Başlangıç yine isterseniz Minecraft videoları çekerim. Yorumlarda zaten belirtirsiniz. Şimdi bu bize yeter büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bakalım. Buradan değil lan. Şöyle hızlı hızlı hepsini, kaç tane? Bayağı hepsini ettim, bir dakika. Lan. Ha tamam. Fazla mı oldu acaba? Neyse arkadaşlar, burada başka yapabileceğimiz bir şey bunlar var. Bunu ben yapıyorum şunu almak için yoksa. Yo, buna gerekmiyormuş o zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar bir dakika. Şunu nasıl koyuyorduk bir... Lan nereye attım? Cidden unuttum yani. Aslında gerçek Minecraft yükleyecektim. Baktım 460 megabayta yükselmiş. Bayağı yer tutar, o yüzden bizim cihaza da fazla yer olmadığı için. Şöyle mi koyacağız? Bunu geri al. Şunda... Oğlum ben ne yapıyorum ya? Oyun bilgim sıfır olmuş şu anda. Hakikaten PUBG Mobile'dan başka bir şey oynamıyordum. O yüzden ne Grainer'ı unuttum hepsi. Bütün her şeyi orada ne yaptığımızı. Ne bileyim.
Şunu geri alayım. Her şeyi unuttum yani. Grainer eskiden ben çok oynardım ama sonradan siz olmasa zaten ben ne yapamazdım. Ha tam doğru yapmışız. Bu zaten bize gerek yok. Biz ev yapacağız. Bir dakika. Şöyle güzel bir yer bulalım. Kum olan yerde değil. O ayılar varmış orada. Lan bunu kırmayı unuttum bir dakika. Bu bize lazım olacak sonra. Bu bunu o kadar hızlı kırmaz ama neyse. Şimdi nereye yapsak güzel bir manzaralı yer yok mu ya burada? Şöyle bakalım. Bak burası bence o kum olsa da sıkıntı yok. Şu kumları da ne edeceğiz? Böyle bakınca böyle oluyor. Bununla yaparsak aynı şey oluyor sanırım ama neyse. Ya aynı şey oluyor, o yüzden boşuna neyi bozmayacağım. Lan böyle daha hızlı kırabiliyormuşuz. Aa, o ne lan? Oğlum yanlışlıkla bir sunucuya falan mı girdim am? Oğlum o ne? Sen kimsin? Ha kuşmuş, ben de insana benzettim. Oğlum ben de diyorum bu nereden geldi? Ha neydi bunun ismi? Neydi ya bunun ismi o her şeyi tekrarlayan kuş. Ya ay benim kafama. Bak bu küpleri de böyle kırmayı fazla hiç sevmem. Bitmiyor mu ya? Neyse kıracağız, hala vaktimiz var. Şimdi al hepsini, al hepsini, al hepsini. Bunlar da bir şekilde bir şey yapacağız bunlarla. Elimizde olan bütün malzemeleri değerlendir ne lan? Değerlendirmeliyiz çünkü biz hayatta kalmada oynuyoruz. Eskisi gibi yaratıcı falan öyle bir şey yok. Şunu da kır. Hadi. Siz arkadaşlar hemen şu anda istemeyi unuttum. Like atmayı unutmayın. Like atın şu anda. Ben bunları kırarken siz de like atıp bildirimleri de tüm açık değilse açmayı unutmayın. Bir de sen şu anda izleyen beni hala beni takip etmiyorsan takip etmeyi de unutma. Seviliyorsunuz. Siz olmasanız ben yoktum yani zaten. Sizlerle birlikte buralara geldik. Şimdi oğlum ben hiçbir şey kırmamışım ki bu kadar vakitte. Oğlum biraz zorlanıyorum. Bu böyle miydi bunun bu kol neydi buna? Joystick. Joystick mi deniliyordu? Evet. PUBG'de joystick de burada bu joystick'e benzemiyor ki, biraz farklı.
Neyse bir dakika. Ya böyle yeter zaten, bizde fazla <laughs> malzeme yok. Burası bize yeter. Şöyle yetmezse yaparız bir şey. Oğlum. Ha tamam oldu. İlk önce şöyle yapacağız. Şunu kır bir dakika. Yandan çıkmaya yer olsun yani. Şimdi. Aa, tam koyduğumuz yere. Hay yo. Şöyle hemen şunu da kıralım arkadaşlar. Bunu kırıp buradan. Oğlum yanlış oldu bir dakika. Hemen. Bu biraz zor kırılıyor. Bize çekiç lazım da çekici almayı unuttum. Yapmayı hemen şöyle şunu şu köşeye park edelim. Araba mı bu lan? Neyse. Böyle küçücük bir ev yeter bize şimdilik. İnşallah gelecekte daha iyi, yeni videolarda daha iyi yaparız burayı. Umarım yaparız diye düşünüyorum da. Bir katlı olsun zaten, bir kat alt kat. Şöyle koyalım. Şöyle bunu da böyle. Bir dakika, şuradan öyle atlayacaktım, atlayamadım. Hemen şuraya iki tane küp. Oradan şöyle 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 şöyle. Ben niye bu kadar yanlış koyuyorum bunu? Tamam. Biraz kısa bir video. Oha lan, bitti bendeki küpler. Bir dakika, ben hesaplama yanlış yapmışım. Şimdi bize kaç tane lazım onu? Bir. Burada kaç tane yer var? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa 2, 10, 11 tane küp lazım. Üstü de sayarsak lazım bize biraz bir şey. O yüzden baba baba neye bak, kaplumbağaya bak. Burada biraz farklı bir ne? Odun. Sıkıntı yok, biz bunu alırız. Bunun da hızlı kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Bir yıl <laughs> sürdü ha. Ben yaratıcıda oynadığım için çoğu zaman arkadaşlar, siz hayatta kalmaya da oynayanlar için bu normal olabilir. Yaratıcıda oynayanlar bilir yani, bayağı hızlı orada kırıyor. O yüzden burada biraz sıkıcı geliyor. Neyse sıkıntı yok. Buradan bu 7 taneye her bir taneden 4 tane oluyor sanırım. Yani şu anda bizde 32 tane, o da 9 36 tane var. Eğer doğru hatırlıyorsam, az önce bakmayı da unuttum. Neyse. Oba. Şimdi üstte ne oluyor lan? Hı. Hemen şöyle doğruymuş 36 tane. Bir dakika, şu çekici de ne edip biz burada bırakalım.
Şöyle oğlum ne oluyor lan? Ya oğlum ben niye yanlış park ediyorum? Oğlum bunu geri al. Şunu koyup şunu geri al. Şunu al yeri. Ha bir dakika yanlış. Evet hatırladım bir dakika. Bunu şöyle yapıp. Ya. Neyse bunu boş verelim. 2 3 bunları da koyalım. He, bundan bitti. Hemen şunu da şöyle koy. Kapı lazım bize. Kapı için ne lazımdı onu benim bir dakika şu üstü de kapatalım. Sanırım tam tamına yetecek. Işık da lazım. Oğlum tam yetecek gibi gözüküyor. Bir dakika. 4 taneyi sayarsak. 1, 2, 3. Lan tam yetti. Bir dakika üst kısım kaldı. Neyse buraya zaten kapıyı koyarız. Olur güzel bir şekilde. Şunu da şöyle tamamlayayım ya da. Lan yere düşüyormuş bir dakika. Bunu kır bir dakika. Bunu taş haline getirme şekli var. Şöyle bir tane. Yok iki tane lazım bize. Hı, tam oldu. Oldu değil mi? Ha, oldu. Şimdi kapı neyle yapılıyor? Bir dakika bakayım hemen. Bayağı her şeyi unuttum da bir dakika. Kapı yok ki burada. Kapı nerede? Bizde malzeme olmadığı için mi kapı gözükmüyor acaba? Bilmiyorum, akşam oldu saat, bir dakika. O iskeletler falan çıkmış arkadaşlar. Neyse bence bu ilk videoya göre güzel bir ev. <laughs> Kötü diyenler olacak arada çünkü ben o kadar iyi düzeltemedim. Benim için iyi olsa da büyük ihtimalle Minecraft oyuncularına göre bu bayağı bir berbat. Neyse ben bunu böyle kapatayım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi karanlık evimizdeyiz. Evimizde şöyle yaptık. Bir dahaki videoya kadar ben bunu neyse geliştireceğim. Ya oğlum söyleyemiyorum bir dakika. Neyse arkadaşlar boş verin. Yani daha iyi hale getireceğim bu evi. Siz yorumlarda Minecraft mı gelsin yine yoksa farklı oyun mu gelsin ya da istediğiniz oyun ismini benim oynamamı yazın yorumlarda. Neyse arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Çıkmadan önce like atıp kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.